bin dokuz yüz doksan dört yılında İstiklal Mahkemelerinin eleştirildiği, senaryosunu Emine Şenliklioğlu'nun yazdığı ve o dönem büyük tepki çeken Biz Nasıl Kıydınız adlı filmle Altın Portakal'da En İyi Erkek Oyuncu ödülünü kazanıyorsunuz. Fakat jüri bir saat sonra vazgeçiyor.
Evet.
<laughs> Ödülü Yengeç Sepeti'ndeki Mehmet Aslantuğ.
Aynen öyle.
Vazgeçmek nedir? Açıklamışsın artık.
Ee, Hülya Koçyiğit'in, Hülya Koçyiğit'in e, ben böyle bir filme, din vasıfları taşıyan böyle filme oy vermem deyip iki oyunu Mehmet Aslantuğ'dan kullanıyor.
Açıklandı mı?
Ben Hülya Hanım'a bunu anlattım. Çok üzüldü, çok üzüldü. Çünkü Günaydın Gazetesi o zaman manşet attı. Atatürk Düşmanı filminin oyuncusuna e, en iyi erkek ödülü veriyorlar diye.
Tam anlamak için soruyorum. Sizin aldığınız açıklandı mı?
Açıklanmadı. Yılmaz Atadeniz, Allah rahmet eylesin, beni aradı. O zaman cep telefonu yok. Belki de var, bilmiyorum. Ben de o zaman Serpil Hanım'la evliydim. Serpil Hanım hamileydi. Bırakamıyordum, gidemedim Antalya'ya. Bir günlüğüne hazırlandım. Bilmem ne.
Gel dediler, en iyi erkek oyuncu ödülünü alıyorsun.
Tabii tam kapıdan çıkıyorum, bir daha telefon geldi.
Ha, şimdi oldu. Çıkma.
<laughs> Gelme dediler, yıkıldım. Gelme dediler, yıkıldım.
Hülya Hanım son anda oyunu değiştiriyor yani.
Evet, jüri başkanının iki oyu hakkı var. Diğerleri bana veriyorlar. Kafa kafaya e, bir oy fazlayım. İki oyla, bir oyla sevgili Mehmet alıyor.
Ha.